Burada da insanlar şey atıyor. Eurolarını ters dönüp kaçtan kaça
Çok düştü.
25'ten 11'e düştü.
25'ten 11'e düştü.
Evet.
Seher'in kötü esprisini duydunuz. Margarita 10 euro.
Şey, zaten
Açar mısın?
Çok ilginç bir billboard gördük. Karşınızda İmparator Fatih Terim. Rönesans'ın doğduğu şehir Floransa'dan herkese merhabalar. İtalya gezimiz başladı. Tüm hızıyla devam ediyor. Burası Rönesans'ın doğduğu şehir. Az önce de bahsettim. Floransa. Mediciler burada Rönesans'ı ön ayak olduğu, başlattığı söyleniyor. Onların şu an eski sarayına gideceğiz. Burası da çok sanatsal bir sokak. Bu şekilde sizlere burayı gezdirmek istedim. Arjantina'yı da yönetti ya. Şu an Floransa'nın meydanında çok ilginç bir billboard gördük. Karşınızda İmparator Fatih Terim. İtalya'da reklamı dönüyor şu an hocamızın. Çok ilginç. Bu şekilde sokak sanatçıları var. Burası tam olarak Uffizi Galerisi. Rönesans'ı burada Medicilerin ön ayak olduğu söyleniyor. Onlar zaten hani eğitimli, bayağı okumuş insanlar olduğu için, bilime, kültüre önem verdikleri için bu işe açıkçası ön ayak oluyor. Mediciler de zaten kelime anlamı doktorlar demek. En üst kattan çıktığınızda şurada, oradan şu şekilde başlayıp karşıda bakın saray var, eski evleri. Medicilerin oturduğu eski saray. Oradan başlayıp halka karışmadan şu şekilde üstten geliyorlar. Şu karşıda gördüğünüz bir pencere var. Buradan o karşıdaki köprüden, orayı da göstereceğim size. Bu şekilde üstten devam edip karşıdaki o köprünün altı da kuyumsak ama vakit yok. Oradan meydana in. Hiçbir şekilde halka karışmadan. Burası da Arno Nehri. Güzel şehir Floransa. Gayet keyifli. Tarihi bir dokusu var. Çok da kalabalık buralar. Ve burası tekrar gösteriyorum. Şu an Arno Nehri kıyısında yürüyorum. Yarın Roma'da olacağız. Roma'da görüşürüz. Bakalım orada bizi neler bekliyor.
İtalya bu arada derileriyle ünlü. Burada bir sürü çanta, cüzdan, kayışlar hepsini bulabilirsiniz. Çeşit çeşit. Fiyatlar da uygun. Pazarlık yapıyorlar.
Gidiyormuş gibi yapacaksın, geri geleceksin.
<laughs> Aynen aynen. Gidip geri gelince fiyat düşürüyorlar. Baksana çantalara. Çok güzel bak. İtalya bayrağı.
Melek.
Melek, burada çok güzel çantalar var.
Çok iyiymiş.
Kemer alacaksın ya bak. Soralım.
You like that one?
Beğendiniz mi?
Money'den bahsediyor.
<laughs> Bize money'den bahsediyor.
Every step
Çeşit çeşit abi ya. Kemerlere baksana.
Do you like one, sir, for you?
Yarın kot pantolon
And
How much this?
kemer
How much this?
Wait a minute, sir.
How much?
This one, have a look first.
How much this?
Have a look, have a look deme. How much?
20 euro. But genuine leather.
20 euro. 20 euro.
this
15 mi diyor?
This one, which color you like?
20 20.
black.
20 diyor.
This one?
Ha.
No other.
This one?
Yes.
20, 20 diyor.
And here also.
Bu yumuşak ya, bunu sevmedim.
Those is 10 euro.
Stelyo tarzı.
One. Have so many colors.
How much this?
This one, 25 euro. One piece of leather.
25. Last price?
20 for this.
20.
Yok ya, bunu sevmedim.
For American people, we say 40, 45, like that. But for your special offer, I'm saying, I don't say like American people. We are prices more high. We sell 35, 40, like that.
Okay, I understand.
Yeah. This one is okay, madam?
No, thank you.
You want to see another maybe this?
Pazarı gezmeye devam ediyoruz. Az önce bir tane abi tişörtü bize katlattırdı. Burada genelde bu şekilde hani koyduğunuzda Türkiye'deki gibi bunlar hoşlanmıyor. Direkt düzelttiriyorlar. Bir de alışveriş yaparken indirim yapmıyorlar. Azıcık uzaklaşınca standtan indirim yapıyorlar. Bu taktiği kullanın burada.
Bak buraya, bak buraya.
Şu İtalya'yı açsaydım ben.
How much?
This 10 euros.
10.
10 years. Last price?
10. Good price really.
Good price.
Yes.
No expensive price. Sorry?
What size you need?
5 euro.
5 you have no.
Have no? No, okay.
Okay.
Okay. Thank you. Bu katlattırmadı ya. <laughs> Arkadaşlar sırf size göstermek için o tişörtü oraya şey yaptık.
Kendi katladı.
Bu kendi katladı. Diğer abimiz, ben az önce video çekiyorum diye foto modundaymışım. GoPro'da bir test edelim dedik. Olmadı. Ha bak 5 lira bunlar.
Ve şuraya bir şey olmaz işte. Onlar şeyle, presle bunlar yüksek ihtimal.
Plastiktir bunlar. Ha cüzdan var mı? Vay, ne kadar acaba?
Bu ne lan böyle?
Başka neler var? Pazar bu şekilde uzuyor. Floransa sokaklarında pazar yerindeyiz. Ama pazarcıların birçoğu Bangladeşli, Hindistanlı, değil mi?
Nasıl severler
Neredelermiş?
Önde var.
Onlara da şimdi baskın yapalım. Ya abiyleki çok iyi çıkacaktı aslında, biliyor musun?
Aynen.
Hakikaten sana katlattırdı. <laughs> Maalesef ama maalesef şey yapamadık. Görmenizi isterdik. Ve bizim ekip burada. Pazarı yakaladık.
Two,
Buy it.
Türkler pazarlık
no, two I get, two I
2 months.
yapıyor burada şu an.
get 25.
Yeah.
Sıkı pazarlık yapıyoruz.
Şöyle koydum diye excuse me dedi.
25 now.
Gel tekrar dedi.
I sell 120.
Katla bunu dedi.
Ben de deri ceket aldım arkadaşlar.
Ya bakalım abi.
150 euroymuş. Ne kadar aldım?
Bilgi verelim. Bilgi verelim.
60'a.
Göster abi.
Yuh.
Evet.
Göster. Ceketi göster.
Şey, tek parça kalan eşyaları hakiki yaptı.
Deri ceket hakiki mi? Kaç euro?
150 liraymış normalde. Tek parça, evet.
Yaptım mı?
Tek parça kalınca, bir de tek beden kalınca şey yapıyormuş. Kenara koymuş işte, 80 Euro'dan satmaya çalışıyordu.
10 euro or no?
Look, 10 euro are not profit.
Pazarlık ede ede 60'a indirdim.
Give me 22.
60'a indirdi. Görüyorsunuz Türk'ün gücü her yerde.
Why? 11, 11.
Evet.
Pazarda bile sıkı pazarlığımız devam ediyor İtalya.
22. Oh.
Seher hala indirim peşinde.
22 diyor, ben diyorum 10 euro.
10 Euro'yu bir Türk
Ne alıyor?
22 diyor.
alacağız.
22'dan 10 euroya.
Alacağız. 10 euro yapalım.
Only 2 euro more. 1 euro, 1 euro.
2 months 22.
22.
Okay, 11 euroyu bıraktı. Okay, thanks. Thanks. Okay.
Aldınız mı?
Aldım.
Çözdünüz mü? Yine Türkler kazandı burada. Ne, maske mi aldın?
He?
Bunun için mi sabahtan beri savaşın?
Evet.
Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten mor.
Aynen.
Hatırlarsınız.
Evime asacağım.
Tom Cruise'un bir filmi vardı. Gözleri tamamen kapalı.
Make this and you can
Oradaki maskelere benziyor.
Kredi kart.
card.
Yeah, of course.
Okay, just a moment.
Just a minute.
Çanta poşet bir şey yok mu ya?
Yeah.
10 euro and 12 euro card. Okay.
No.
All.
Evet, al.
Venedik'ten alacaktım ama. Kız siyahı da güzel.
Tamam, kaç euroya aldınız bunu? Söyleyin. Vatandaş bilgilensin.
Sen
Hayır, 11.
He?
11.
11. Kaçtın kaça düştü? Kaçtan kaça düştü?
Çok düştüm.
25'ten 11'e düştü.
25.
25'ten 11'e düştü.
Evet.
Seher'in kötü esprisini duydunuz. Çok düştüm dedi. Bunu da kayıtlara geçsin lütfen.
Hello.
Kimse yok mu?
Hello. Hello.
Bakayım.
Hello.
Onlar değil. Burada başka biri vardı az önce. Tişörtler güzel ama bak. Şuna bakabilirsin.
Şu güzelmiş. Leonardo'nun.
Adam yemeğe gitti herhalde.
Esra'yla şey, Melek o çantayı.
Alıp gidebiliriz şu anda. Arak yapabilirsiniz. Evet, bizim ekip çılgınlar gibi alışveriş yapıyorlar. Hatta Melek benden nakit istedi. Buradan herkese
Ne kadar <laughs> demin cüzdanına bakıyor. Ne kadar param var bakayım yokmuş.
şey olsun.
Öndeki ablayı göstersene ikon.
<laughs> Öndeki ablayı göstermek istemiyorum.
Pazara gelmiş.
Görmek istemezsiniz gerçekten. Abi pazar burada bitiyor herhalde. Şunlardan aldı bizimkiler az önce.
Una boricua en Italia.
Pazardan çıktık. Klasik süpermarketimize gideceğiz. Her ülkede gittik. Burada da bulduk. Tam karşıda. Susadık, bayağı soğuk, sıcak. Soğuk bir şeyler içmemiz lazım.
Soğuk kahve içerim ya.
Soğuk kahve alalım mı ya varsa?
Evet.
Hiçbir yerde oturmaya gerek yok bence.
Ben Hindistan'da gibi hissediyorum.
Hakikaten burası biraz şey. Markete baksana, bu market biraz şey gibi duruyor.
Her an bir yerden mikrop kapacakmışız gibi. Kaç para bunlar şimdi?
Soğuk.
Yazmıyordu.
Fiyat bile yazmıyor. Ha, yazıyor şurada.
Oo.
Hepsi buradaymış fiyatlar. Coca-Cola 1.76.
Latines'te sizinki yazıyor ama. Coca-Cola normali değil.
Burası İtalya'nın semt pazarı. Şimdi oraya gireceğiz. Alışveriş timi hazır. Bu arkadaşımız çantacı. Her gittiği ülkede çanta aldı.
Bu sefer çanta ipi alacağım
Usanmadı.
Bu videoyu çekerken Meleği takip et bence.
çünkü mükemmel.
Melek nereye Melek? Buradan gireceğiz.
Pazar girişi yok orada.
Var ya. Bak adam şuradan çıktı az önce. Yürüyen merdiven var. Bak giriyor dayı, giriyor.
Buradan giriş var. Burada aşçılık dersi veriliyor galiba. Melek, çantayı da aldım.
Aynen.
Nasıl, bizim pazarlara benziyor mu?
Nerede mi? Bizim orada diyecek ki 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon.
<laughs> Bak bak bak. Hamburgerler 8,5 euro. Nasıl bir pazar burası ya?
Ben de anlamadım.
Ha? Yiyecek pazarı mı? Bak yukarıda da bir sürü şeyler var.
Bence o ev dekorasyon tarzında şeyler olur.
İşte sokak lezzetleri. Bak. Bir üst kata çıksak mı?
Bunaltıcı ya.
Evet, bunaltıcı biraz burası.
Çıkalım ya.
No exit diyor, orada çıkış yok. Pizza. Tam çeşmesi. Roma'daki gezimiz devam ediyor. Bayağı kalabalık. Burada genelde fotoğraf çekiyorlar. Bir sürü. Bu kadar yani. Burada da insanlar şey yapıyor. Eurolarını ters dönüp atıyorlar. Dilek tutuyorlar. Tutarsa ya tutarsa.
Antep'in hamamları, sahaları, hanları.
Ne hoş gör mahallesini, bitti be camları.
Okey, ben durdurdum.
Çiğ köftenin tadına.
Tadına baklavanın.
Ha?
Hele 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 Antepli gel yan.
Ve? Ne yapıyorum? Soruyor muyum?
7 kişilik yeriniz var mı?
Çocuğa de ki çok pahalı. Vallahi diyeceğim. Hi.
Abi dışarıda olsun ya.
Ya.
By the way, she said you are.
Gel ya, bir sürü yer vardır, bakarız.
Bir yanda da yerler var.
Akşam kadar oturabilirsin.
Gel başka yere bakalım ya.
Niye zaten? Ali ama zaten ben de göz göze geldi. Adam bana bak.
Benim çantam kimde?
Şurası da iyi gibi de çok küçük.
Ne?
Çantam kimde?
Makarna pizza var.
Ben de.
Buraya
Lan.
Buraya mı sorsak?
Güzel kadınlarım var. Güzel böyle.
Hı. Vatikan'dan çıktık. Roma sokaklarında şu an yemek arıyoruz, acıktık. Pizzacı arıyoruz, pizzayı deneyeceğiz. Vatikan güzeldi. Roma sokakları da gerçekten açık hava müzesi gibi. Bizim ekip de biraz deli, görüyorsunuz. Bu şekilde sokak arası yerlerde yer arayacağız.
Okay.
Ben daha seçmedim bile.
We will all order pastas and we will have two different pizzas. Now I will tell you which one we are asking.
Dur dur.
Ben sadece bira içeceğim ya.
Margarita 10 euro.
One margarita, one Napoli.
Ben daha seçemedim.
And
Ben acıkmadım mı?
Sen ne yiyordun?
Zaten midem şey.
Fettuccine.
Una margherita.
Fettuccine.
One margherita, one Napoli.
True.
Ben şey istiyorum. Tagliatelle, truffle and mushrooms.
Ok, tagliatelle funghi.
Sen karar ver. Four fettuccines.
Ben limonata içiyorum. Limonata.
Kola.
Four funghi.
Sen?
No, four fettuccine.
Nereye?
Tagliatelle funghi.
Şey, hiç kimse pizza yemiyor mu?
Ortaya iki tane pizza söyledik.
Four fettuccines.
Ha, söylediniz. Hatta ben niye pizza bakıyorum ki?
Bir margarita bir de Napoli
Ben
Tamam, hangisi?
söyledik ortaya.
Hangi fettuccine göster?
Makarna söyledim ben.
Fettuccine.
Fettuccine mi?
Hangi?
Hangisi?
Those are all fettuccines. Fettuccines with cream.
Fettuccine söylemedim ben. Tagliatelle, mushrooms and truffle.
I have pomodoro.
Bizim için diyor ya.
Pomodoro, basilico, fesleğen.
Tartufo e funghi fettuccine. Se no cacio e pepe
Sen hangisini seçtin?
Mushroom. Şu mu?
Spaghetti with cheese hangisiydi?
Şunu seçtim ben.
Aynen. Bundan o zaman.
Mushrooms.
Tagliatelle truffle.
mushroom.
Quattro.
Mantar and mantar.
Four.
<laughs> Trüf mantarı ve mushroom.
Trüf.
Sen?
Seçemedim. Bacon varmış şimdi.
He is still thinking. Drinks.
Limonata.
Limonat. İki limonata.
Limonata. Kola.
Kola.
Benimki de şeyli olsun ya.
Two cola.
Değişik olsun, onunkinden tırtıklarım.
Ben de kola içeyim o zaman ya.
No, three cola.
Ben lavaboya gideceğim.
Ben kola severim.
Three lemonade.
Sen ne içiyorsun sen?
Şu. Benimki. I pick. Şöyle.
Ha, one pasta pomodoro.
Hayır hayır. Ha, şu basilico.
Tamam, işte tamam, anladım.
Basilico.
Ne içiyorsun?
Limonata.
Lemonade one more.
Ya var.
Quindi one margherita, one Napoli, four tagliatelle funghi e one pasta pomodoro.
Seçtik. Ortaya iki tane pizza söylemişiz.
Three Coca-Cola e four lemonade. Lemonade.
Yes. Biz ATM'den çekmeye
Açar mısın?
Ben kendim de kullandım.
çalıştık.
Burada bu şekilde bu hayvanın başına dokunuyorlar. Öpüşmeye çalıştı. Şuradaki çukura düşürmeye çalışıyorlar. Ağzından şu şekilde birazdan ben de deneyeceğim. No. Olmadı.
Sen de ne?
Ağzından o çukura düşürmeye çalışacağız, değil mi?
He?
O geri geldi.
Eccoci, addirittura è uscita. Hani uscita netta. Ayarlayıp mı?
Ayarlayıp attım. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.